Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Louise Hay'in Düşünce Gücüyle Tedavi kitabından bir e, kısım okuyacağım. E, Bilinçaltının e, Gücü kitabı gibi e, Düşünce Gücüyle Tedavi kitabı da benim başucu kitaplarımdan biridir. E, ve ben bunu yani on iki on üç yıl önce okumaya başladım diyebilirim sizlere. E, günümüzde yine spiritüel dünyasında e, Düşünce Gücüyle Tedavi, Bilinçaltının Gücü, bu kitaplar çok sık karşımıza çıkıyor. E, dilerseniz bunları e, siz de temin edip başucu kitabınız olarak bulundurabilirsiniz. Şimdi benim size okuyacağım bölüm, bedenimin verdiği mesajları sevgiyle dinliyorum. Hayatta her şeyin olduğu gibi beden de içsel düşünce ve inançlarımızın bir aynasıdır. Dinlemesini bilirsek bedenimiz daima bizimle konuşur. Bedenimizin her hücresi düşündüğümüz her düşünceye, söylediğiniz her söze karşılık verir. Sürekli düşündüğünüz ve söylediğiniz şeyler beden yapınızı, şeklini, sağlığını ve hastalığı oluşturur. Asık görünüşlü bir surata sahip kişi bu görünüşünü sevecen ve mutlu düşüncelerle oluşturmamıştır. Yaşlı insanların yüz ve bedenleri açık bir biçimde hayat boyu sürdürdükleri düşünce kalıplarını yansıtır. Siz yaşlandığınızda nasıl görüneceksiniz ya da nasıl görünmek istersiniz? Her hastalığın zihinsel nedeni herkes için yüzde yüz geçerli değildir elbette. Ama hastalığın nedenlerini araştırmaya başladığımız için bir başlangıç noktasına veriyor. Baş, bizi temsil ediyor. Dünyaya gösterdiğimiz şey. Genellikle başımızla tanınırız. Baş bölgesinde bir sorunumuz varsa bu genellikle bizde çok yanlış bir şey olduğu duygusunu taşıdığımız anlamına gelir. Bununla ilgili yeni bir düşünce modeli: barış, sevgi, haz, gevşeme, rahatlık. Hayatın akışına kendimi bırakıyor ve hayatın içinde kolaylıkla gelişiyorum. Saçlar. Saç dayanıklılığı temsil ediyor. Gergin ve korku dolu olduğumuzda sıklıkla omuz kaslarında başlayan katılaşma başımızın tepesine, hatta göz çevresine kadar yayılır. Saç, saç kökleriyle beslenir. Kafa derimizde gerginlik olduğunda sıkılmaktan dolayı saç nefes alamaz. Ölür ve dökülür. Gerginlik sürüyorsa kafa derisi gevşeyemez. Saç kökleri sıkıştığı için yeni saç büyümez ve sonuç kellik.
Gerginlik güçlü olmamaktır. Gerginlik zayıflıktır. Gerçekten güvenli ve güçlü olmak demek sakin, dengeli ve huzurlu olabilmektir. Bedenimizi daha çok gevşeltmeliyiz, baş derimizi de. Şimdi deneyin. Baş derinize gevşemesini söyleyin ve bir farklılık hissedip hissetmediğinizi gözleyin. Eğer gevşediğini hissediyorsanız bu egzersizi sıkça yapmanızı öneririm. Gelelim kulaklara. Kulaklar işitme kapasitesini temsil ediyor. Eğer kulaklarımızda sorununuz varsa genellikle işitmek istemediğiniz bir şeylerin olup bittiği anlamına gelir. Kulak ağrısı işittiğiniz bir şeyden kızgınlık duyduğunuzun göstergesidir. Kulak, kulak ağrıları çocuklarda da çok yaygındır. Çocuklar genellikle evlerinde işitmek istemedikleri şeyleri duymak zorunda kalıyorlar. Çoğu ailede çocuğun kızgınlığını ifade etmesine izin verilmez. Çocuk olayları değiştirme gücüne sahip olamamasının tepkisini kulak ağrısı yaratarak gösterir. Sağırlık, birlikte yaşamak zorunda olduğunuz bir kişiyi dinlemeye katlanamamanın göstergesidir. Dikkat edin, çiftlerden birinde sağlık, sağırlık sorunu varsa diğeri sürekli konuşur, konuşur, konuşur. Bununla ilgili yeni düşünce modeli. Yaradan'ı dinliyorum, hayatın coşkusunu işitiyorum, hayatın bir parçasıyım, sevgiyi sevgiyle dinliyorum. Hayatın bir parçasıyım, sevgiyle dinliyorum. Gelelim gözlere. Gözler görme kapasitesini temsil ediyor. Göz sorunları görmek istemediğimiz bir şeyler olduğu anlamına geliyor. Kendimizle ya da hayatla ilgili, geçmişle, şimdiye ya da gelecekle ilgili görmek istemediğimiz şeyler. Birçok insan gözlük takmaya başlamadan bir iki yıl öncesine dönüp görmek istemedikleri şeylerle yüz yüze gelmeyi kabul ettiklerinde gözlerinde gözlük takmalarına gerek kalmayacak kadar iyileşme görüldü. Şu anda olanları görmezden mi geliyorsunuz? Neyle yüzleşmek istemiyorsunuz? Şu andan mı yoksa gelecekten mi korkuyorsunuz? Eğer gerçekleri net bir şekilde görebilseydiniz, şu anda görmediğiniz neleri görüyor olacaktınız? Kendinize ne yaptığınızı görebiliyor musunuz? Bakın, kendimize sormamız gereken ilginç sorular var, değil mi?
Bununla ilgili yeni düşünce modeli. Özgürüm, özgürce ileriye doğru bakıyorum. Çünkü hayat sonsuzdur ve mutlulukla doludur. Sevecen gözlerle bakıyorum. Kimse bana asla zarar veremez. Baş ağrıları. Kendimizi yanlış, geçersiz, değersiz görmekten kaynaklanıyor. Bir daha başınız ağrıdığında kendinizi hangi konuda hatalı bularak yargıladığınıza dikkat edin. Kendinizi affedin. Baş ağrınızın geçtiğini göreceksiniz. Boğaz. İstemediğimiz şeyi söyleyebilme ve kendimizi ifade etme yeteneğini temsil ediyor. Boğazla ilgili sorunlar bunları yapmaktan korkmak, hakkımızı aramaktan çekinmek, ben buyum demek cesaretini gösterememekten kaynaklanıyor. Kızgınlık boğaz ağrılarının sebebidir. Eğer soluk aldığınızda da varsa zihinsel karışıklık yaşıyorsunuz demektir. Larenjit, konuşamayacak kadar öfkeli olmak demektir. Boğaz ağrıyınca bedenindeki e, yaratıcı akışı da temsil ediyor. Pardon. Boğaz ayrıca bedendeki yaratıcı akışı da temsil ediyor. Yaratıcılığımızı ifade ettiğimiz bu bölgede yaratıcılığımız engellendiğinde boğazla ilgili sorunlarımız olur. Hepimiz tüm hayatlarını başkaları için yaşayan birçok insan tanıyoruz. Kendi isteklerini hiç yapamayan, sürekli anne, baba, eş, sevgili, patronların istekleri ve beklentileri doğrultusunda yaşayan ne kadar çok insan var. Bademcik ve tiroid sorunları. Kendi isteklerinizi gerçekleştirememekten kaynaklanan engellenmiş yaratıcılığın sonucu oluyor. Boğazınızdaki enerji merkezi yani beşinci çakra bedende değişimin olduğu yerdir. Değişime karşı koyduğumuzda, değişimin tam ortasında ya da değişmeye çalıştığımızda genellikle boğazımızda etkinlik artar. Öksürdüğümüzde ya da biri öksürdüğünde dikkat edin. Ne konuşuluyordu, neye tepki gösteriyorsunuz? Direnç ve inatçılık mı yoksa değişim süreci içinde miyiz? Yeni düşünce modeli. Düşüncelerimi, hissettiklerimi, isteklerimi rahatlıkla ve özgürce dile getirebiliyorum. Yaratıcıyım, sevgiyle konuşuyorum.
Kollar. Kollar hayat deneyimlerini, kucaklama kapasitesini ve yeteneğini simgeler. Kolların dirsekten yukarısı kapasitemizle, dirsek altı bölümü yeteneklerimizle ilgilidir. Duygu birikintilerimizi eklem yerlerinde depolarız ve dirsekler yön değiştirmede esnekliğimizi simgeler. Hayatınıza yeni bir yön verme konusunda esnek misiniz? Yoksa eski duygu birikimleriniz sizi aynı noktada mı tutuyor? Eller. Eller yakalar, tutar, kavrar. Bir şeylerin parmaklarımızın arasında akıp gitmesine izin veririz. Bazen gerektiğinden fazla tutarız. Açık elli, sıkı elli, el becerili, yumruk sıkan, yumuşak elli oluruz. Elden veririz, el veririz, elde edemeyiz. Elinin hakkını veririz. El ele veririz. Avucumuzun içine alırız, elimizden gelmez. Eli maşalıdır, eli uğurlu gelir veya ele avuca sığmaz. Eller yumuşak olabilir veya parmak boğumları çok fazla evhamlı ya da katı düşünceli olmaktan dolayı sert ve yumru yumru olabilir. Elleri sıkmak korkudan kaynaklanır. Kaybetme korkusu, asla yetemeyeceği korkusu, bırakırsan gider korkusu. Bir ilişkiye sıkı sıkıya yapışmak, bir ilişkiye sıkı sıkıya yapışmak, eşin arkaya bakmadan kaçmasına yol açar. Sıkılmış yumruklar yeni bir şeyi tutamazlar. Elleri bileklerden rahatça sallamak insana rahatlık ve açıklık duygusu verir. Size ait olan şey sizden alınamaz. Rahat olun. Bununla ilgili yeni düşünce modeli. Tüm düşüncelere sevgiyle ve kolaylıkla uyum sağlıyorum. Sırt, destek sistemimizi temsil eder. Sırt sorunları genellikle yeterince destek göremediğimizin ifadesidir. Sıklıkla bizi işimizin, ailemizin, eşimizin desteklendiğini düşünürüz. Gerçekte tümüyle evren ve hayatın kendisi tarafından destekleniyoruz. Üst sırt ağrıları duygusal destek yoksunluğunun hissedilişidir. Kocam, karım, sevgilim, arkadaşım, patronum beni anlamıyor ve desteklemiyor. Orta kısım suçluluk duygusuyla ilgili. Geçmişimizde arkamızda kalan bir şey. Arkanızda ne bıraktığınızı görmekten mi korkuyorsunuz? Ya da arkada bıraktığınız bir şeyi mi gizliyorsunuz? Sırtınızdan harçen, hançerlenmiş gibi mi hissediyorsunuz? Gerçekten bitip tükendiğinizi mi hissediyorsunuz?
Ekonomik sorunlarınızla bir çıkmazın içindesiniz ya da ekonomik endişeleriniz çok mu fazla? Bu durumda alt sırt bölgenizde sorunlarınız olacaktır. Parasızlık ya da parasal korku bunu yaratacaktır. Miktarın hiçbir önemi yoktur. Çoğumuz hayatımızda önemli şeyin para olduğunu düşünürüz. Onsuz yaşanamaz. Bu doğru değil. Paradan çok daha önemli, onsuz yaşayamayacağımız bir şey daha var. Nedir o? Nefesimiz. Nefesimiz hayattaki en değerli şey. Ama nefes verdiğimizde bir sonraki nefesi almak için havanın orada olacağından zerre kadar şüphe etmeyiz. Bir nefes daha alamazsak üç dakika dayanamayız. Bizi yaratan güç hayatımızın, e, hayatımız boyunca yetecek nefesi bize verdiğine göre neden tüm diğer ihtiyaçlarımızın da karşılanacağına güvenemiyoruz? Bununla ilgili yeni bir düşünce modeli şudur. Hayat beni destekliyor, evrene güveniyorum, sevgi ve güveni özgürce veriyorum. Gelelim mideye. Mide tüm yeni düşünce ve deneyimlerimizi hazmeder. Mideniz neyi alıyor, neyi almıyor? Hazmedemediğiniz şey ne? Mide sorunları yeniliklere kolaylıkla adapte olamayacağınızın gö- göstergesi. Korkuyoruz. Çoğumuz uçakla yolculuğun yaygınlaşmasıyla başladığı ilk dönemleri hatırlıyordur. Kocaman metal bir kuşun içine girip güvenli bir şekilde yolculuk, yolculuk edeceğimizi düşünmek oldukça zordu. Her koltukta kusma <laughs> torbaları vardı ve çoğumuz torbaları, torbaları kullanıyorduk. Şimdi aradan geçen yıllardan sonra torbalar hala var ama çok ender kullanılıyorlar. Uçma fikrini hazmettik çünkü. Bununla ilgili yeni düşünce modeli, yeni düşünceleri kolaylıkla özümsüyorum, özümlüyorum. Hayat benimle uyum içinde, hiçbir şey bana rahatsızlık veremez. Dinginim, dengedeyim, huzurdayım. Bacaklarımız. Hayata bizi ileriye doğru götürüyor. Bacaklardaki sorunlar öne adım atma korkusu ya da bir yolda ilerlemekteki kararsızlığımızın göstergesi. Ayaklarımızla koşarız. Ayağımız geri geri gider, ayağımız sürünür. Bir şeyleri yapmak istemediğimiz zamanlar bacaklarımızda küçük sorunlar yaratırız. Varis damarları nefret ettiğimiz bir yerde veya işte olduğumuzu gösterir. Damarlar zevki taşıma yeteneklerini kaybeder. Siz istediğiniz doğrultuda mı ilerliyorsunuz?
Ayaklarımız kendimiz ve hayat hakkındaki anlayışımızla ilgilidir. Geçmişle, şimdiyle ve gelecekle. Çoğu yaşlı insan yürümekte zorluk çeker. Hayat anlayışları geçerliliğini yitirmiştir ve gidecek bir yerleri kalmamış gibidir. Küçük çocukların hoplayıp zıplayıp dans eden ayakları vardır. Yaşlı insanlar hareket etmekten korkarcasına durdukları yerde bile sallanırlar. Bununla ilgili yeni düşünce modeli, gerçek benim desteğim. İleriye doğru zevkle adım atıyorum. Spiritüel, spiritüel anlayışa sahibim. Cildimiz. Cildimiz bireyselliğimizin ifadesidir. Cilt sorunları genellikle bireyselliğimizin bir şekilde tehdit edilmesinden kaynaklanır. Başkalarının üzerimizde gücü olduğu duygusuna kapılırız. Cilt sorunlarından kurtulmanın en iyi yollarından biri günde yüzlerce defa kendimi onaylıyorum demektir. Gücünüze tekrar sahip çıkın. Bununla ilgili yeni düşünce modeli, olumlu yollarla dikkat çekiyorum, güvendeyim, kimse bireyselliğimi tehdit edemez. Huzurluyum, dünya güvenli ve dostça. Tüm kızgınlık ve öfkelerimden kendimi özgür kılıyorum. İhtiyacım olan şeyler bir şekilde karşılanacaktır. Suçluluk duymadan iyi olan her şeyi kabul ediyorum. Küçük mutluluklardan yararlanmasını biliyorum. Kazalar. Kazalar kaza değildir. Kaza değildir. Her şeyi olduğu gibi kazaları da biz yaratıyoruz. Tabii ki bir kaza geçirmek istiyorum demeyiz. Ama düşünce kalıplarımızla kazaları kendimize çekeriz. Bazıları sakardır. Kazalar her yerde onları bulur. Bazılarının ise hayat boyu başlarına bir şey gelmez. Kazalar kızgınlık ifadesidir. Birikmiş öfkedir. Kazalar ayrıca otoriteye karşı çıkma arzusudur. O kadar kızarız ki birisine vurmak isteriz. Ama birisi bize vurur, çarpar. Kendimize kızdığımızda, suçluluk duyduğumuzda, kendimizi cezalandırma ihtiyacı duyduğumuzda kaza bu işlevi görür. Kazada bizim hiç suçumuz yokmuş gibi görünebilir. Kaderin talihsiz bir kurbanıyızdır o anda. Kaza başkalarından ilgi ve şefkat görmemizi sağlar.
Birileri bize bakar, yaralarımızı iyileştirir. Bazen yatakta uzun süre istirahat etmek zorunda kalırız ve ağrılarımız olur. Ağrılarımızın bedenimizde oluşturduğu yerler, hayatımızın hangi alanında kendimizi suçlu hissettiğimiz konusunda bize ipucu verir. Bedensel hasarın boyutu ne kadar ağır cezalandırılmak istediğimizi ve mahkumiyetimizin süresini gösterir. Evet, e, şimdi yirmi dakikayı doldurduk ve e, daha burada aktarmam gereken bilgiler var. Onu da ikinci video olarak hazırlayacağım. Şimdilik bu videomun sonuna geldik arkadaşlar. İkinci videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.